Peki mesela şöyle bak, birisi yazmış. Bir sarımsak bir limon ile alternatif tıbba ilgili olmanız mümkün değil. Modern tıp bakış açısıyla baktığınız sürece her şey size ters gelecektir. Hızınızı almışken İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıp kitabına da bir eleştiri yapın. Bunu şunun için aldım. İnsanlar bir konuyu konuştuklarında o konuyu iyi bildikleri zannediliyor. Ya ben otursam mesela şurada 300 video çeksem İbn Sina, İbn Sina, mizaç, mizaç desem siz İbn Sina'nın mizaç teorisini iyi bildiğimi sanacaksınız. Ben size rahatlıkla söyleyeyim. İbn Sina'nın El Kanun'un Türkçe bir tercümesi yok. El Kanun'u okumuş adam yok Türkiye'de. Hani videolar çekiyorlar ya mizaç teorisi. Kimse mizaç teorisini bilmiyor. Mizaç teorisinin kökenlerine dair bir fikirleri dahi yok. Yok İbn Sina'nın El Kanun Türkçesi. Osmanlıca Arapça bilmeyen, tababet terimlerinin Arapçasını bilmeyen hiç kimse bundan bir şey anlamaz. Okuyalım. Hılt, o cisim ki ratb-ı seyyaldir ki gıda evvela ona istihale eyleye, yani tenavül olunan neznenin şureti neviyesi evvela o cismi ratb ile seyyalin sureti neviyesine mütebeddil ola. Bu şekilde bu metin. Bu metni ben çalışıyorum. Bu üçünü mukayese ederek çalışıyorum. Tercümesini yapıyoruz. Şerhini yapıyoruz. Siz burada Instagram'da izlediğiniz adamlarla alternatif tıp raconu kesemezsiniz bize. Yani sürekli sabah akşam alternatif tıp demediğimiz için, bunun ilacını satmadığımız için, pazarını kurmadığımız için sanmayın ki bunlar bizden iyi alternatif tıp biliyorlar zaten. Bu bir sahadır. Sen İbn Sina'nın metafizik teorilerini, astronomisini bilmeden zaten tıbbını anlayamazsın. Senin o mizaç teorisi dediğin şey dört element teorisiyle paraleldir. Bu metafizikle bağlantılıdır. Astroloji ve benzeriyle ilintilidir. Aydın Salih bu kitapların hiçbirisini okuyamaz. Aydın Salih İbn Sina'nın mizacını okumadı, bilmiyor. Bunları İbn Sina'nın mizaç teorisi şöyledir diyen kitaplardan okuyabilirler maksimum. Bunlar böyle çok sandığınız kadar kolay sahalar değil. Ama ekonomisi olan sahalar. Tamam. Yani o yüzden İbn Sina öğretmeye çalışmayın. Abi biz sabah akşam ömrümüz burada bizim yani. Alternatif tıp gibi bir gündemimiz yok ama alternatif tıpı muhtemelen sizden çok çok daha iyi biliyoruz. Yani bu metni zaten biz çalışıyoruz. Bu metni tercüme edecek adamın Arapça bilmesi de yetmez. Bak bir adam hoca olsa, Arapça bilse, tabip olsa rastgele şu kitabın içerisinden bir sayfa çekip okuduğunu anlamaz. Onu da söyleyeyim. Mesela ben şu an açayım bu kitabın içerisini. 3 sene önce açtım. 200. sayfa. Okuyorum. Arapça biliyor musun? Biliyorsun. Evet. Tıp biliyor musun? Evet biliyorsun. Ama İbn Sina dedi ki kara balgam. Kara balgamda öksürük ve ateş varsa şöyle olur. Hangi hastalığı kastediyor acaba? Orada bir hastalığa denk gelen şey bugün 30 tane hastalık. Dolayısıyla bu metni tamamen zihninde oturtmuş, şablonları kendi kafasına tasnif etmiş bir adam ihtiyacı var bu konuda. Bu da öyle sandığınız kadar kolay bir iş değil. Bir şey sandığınız insanlar da bu konuların ehli değiller. Bu işi yapabilecek kabiliyetleri yok. Dolayısıyla alternatif tıp dersi almayız abi sizden. Bu saatten sonra ders almayız, ders veririz.
Rahlemize oturursunuz yani şey konusunda. Felsefe mantık konusunda rahlemize oturur ders alırsınız. Hatta muhtemelen rahlemize oturup ders alacak kadar da felsefe bilmiyorsunuz.